Evlat, sigma bağı, pi bağı, buna bağlı olarak hibritleşme, son olarak da örtüşmeyi parçalayacağız. Gel. Tekli bağların gözü kapalı sigma evlat. Çoklu bağ ile karşılaştığımda biri sigma, devamı pi bağı, iki adet pi bağı var. Tekli bağ sigma, tekli bağ sigma, çoklu bağdan bir sigma, bir adet pi bağım var. Yine sigma, sigma. Güzel kardeşim, karbonu çalışırken hibritleşmede sigma bağına bakacaksın. Çevresinde dört adet sigmam var. Yani hibritleşmem S P küp. Çevresine baktığımız zaman bu karbonun yukarıda bir sigma, aşağıda bir sigma, o zaman hibritleşmesi S P diyeceğiz. Bu bunun aynısı zaten. Yine S P. Aşağıya geldiğimizde yukarıda bir sigmam var, aşağıda bir sigmam var. Sağda hidrojenle yapılan bir sigma bağı var. Hibritleşmem o zaman S P kare oldu. Bu da yukarıdakinin aynısı, yine S P kare. Geldik örtüşme mevzusuna. Kuzum, burada karbon ile hidrojen arasında oluşan bu bağlar S P küple S arasında. Bu karbon ile bu karbon arasında oluşan bağ ise S P küple S P arasında oluşacak. Aşağıya geldik. Burada oluşan üçlü bağı birisi sigma, S P ile S P arasında, pi bağları ise P orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşuyor. Aşağıda oluşan şu bağı incelersek sigma bağını S P ile ne arasında olacak evlat? S P kare. Bu ikili bağı incelediğimizde sigma bağı S P kare ile S P kare arasında, pi bağı ise yine S şey özür P ile P arasında örtüşmeyle oluşacak. Son olarak şu klorumuz P orbitali ile bitiyor. Hibrit orbitalimiz S P kare, yani bu sigma bağım S P kare ile P arasında oluşurken bu sigma bağım ise S P kare ile S arasında oluşacak. Kimyayı parçalamaya devam, işin rast gelsin.